Bugün San Sebastian Cheesecake yapacağız. Malzememiz 1,5 bardak şeker, 2,5'a yakın krema, 480 gram mililitre gibi. 3 tane beyaz peynir 350 gramlık, 6 tane yumurta, bir çay kaşığının yarısı kadar tuz, bir tepeleme çorba kaşığı un. Peynirlerimizi hiç eksiksiz iyice sıyırarak karıştırma kabımıza alıyoruz. 1,5 bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Bunu iyice şeker eriyene kadar çırpacağız. Şimdi artık bundan sonra mikserimize işimiz bitti. Tek tek yumurtamızı ekleyeceğiz. Bu arada her eklediğimizde de karıştırıyoruz iyice. 2,5 kremayı da ekleyeceğiz. Karıştırıyoruz iyice.
Böyle iyice yumuşak bir kıvam alıyor. Şimdi unumuzu koyacağız ama elememiz önemli çünkü topak topak kalırsa içinde tadı ve kıvam bozuk olur. Koyup iyice karıştırıyoruz. Bununla yetinmeyeceğiz. Tekrar eleyeceğiz bütün karışımı ki topak topak olmasın. Bu arada bütün malzemeler mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoksa sıcak fırına koyacağımız için kesilir. Peynirde, yumurtada topak topak olur içi. İstediğimiz o akışkan kıvam oluşmaz. Bir kelepçeli kalıbımız var. İçine yağ kağıdı yerleştiriyoruz. İyice katlayarak şekil almasını sağlarsanız kenarlara yapışması daha az olur. İçine girmesi. Çıkarırken parçalanmadan çıkarmış olursunuz. Şimdi bu şeyi süzüyorum tekrar ki içinde topak varsa mutlaka onlar iyice dağılsın. Böylece güzel bir kıvamımız olsun. Üstünde kabarcıklar varsa onları patlatıyoruz ki düz bir görüntü olması gerekiyor çıktığında. Üstünde kabarcıklardan delikler oluşmasın. Önceden ısıttığımız 210 derece fırında 15-20 dakika kadar pişireceğiz. Üstü kızardığı zaman kapatıp çıkaracağız. İçi böngül böngül salınacak yine. Pişirmez. Öyleyse eğer fırını sizin de benimki gibi şöyle çeviriyoruz ki eşit şekilde pişsin. Şimdi 25 dakika pişirdik. Görüyorsunuz şöyle salladık mı oynuyor. Artık kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. 2 saat dışarıda, 2 saat buzdolabında en az bekletmek lazım. Muhtemelen eğer bir gece bekletirseniz çok daha güzel olur.
Soğumaya bırakıyoruz.